Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Green. Bugün Minecraft Kaçış serisinin ikinci bölümüyle sizlerleyiz arkadaşlar. A- arkadaşlar kapı çaldı. Özel tim mi geldi? Gerçi özel tim gelse kapıyı çalmaz ki, direkt girer. Aa, kim geldi acaba ya? Merak ettim ha. Gidip bakacağım hemen. Allah Allah. Aa, Alper Rende. Nereden çıktın abi sen? Burada bir numaralar dönüyormuş. Onun için geldim kardeşim. Ne yapıyorsunuz? Abi biz burada arkadaşlarla kaçış çekiyoruz ama ne oldu ki? Sıkıntı nedir? Kardeşim kaçış benim konseptim yalnız. Bu videoyu siz nasıl çekebiliyorsunuz? Abi biz sıkıntı olacağını bilmiyorduk ki. Ne yapacağız peki şimdi biz? Artık videoyu ben çekeceğim. Sen de yarışmacı olacaksın. Yapacak bir şey yok. Peki abi, ne yapalım? Ben yarışmacı olarak devam ederim. O zaman yerime geçiyorum ben. Evet arkadaşlar, ben Alper. Konseptimizi az çok biliyorsunuz. Bu dağ evinde özel timden saklanarak kaçmaya çalışacaksınız. Ben o zaman kontrol evine geçerken siz de yarışmacılarımızı tanımaya başlayabilirsiniz. Arkadaşlar merhaba, ben Asilbaş. Bu yarışmayı bu sefer ben kazanacağım. Siz şimdiden çekilseniz iyi edersiniz bence.
<laughs> Hiç güleceğim yoktu Asilbaş. Arkadaşlar ben Şakir, Almanya'dan geliyorum. Bu yarışmayı ben kazanacağım ya.
Herkes yine iddialı konuşuyor. Ben Şeker arkadaşlar. Buraya eğlenmek için geldim. Umarım herkes eğlenir.
Arkadaşlar hepinize merhaba, ben de Enayi. Bir önceki yarışmayı ben kazanmıştım biliyorsunuz. O videoya da sağ üstten ulaşabilirsiniz. Galiba bu yarışmayı da ben kazanacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de Dark arkadaşlar. Maalesef bir önceki yarışmayı kazanamadım ama bu yarışmayı sizler için kazanacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben fakir. Umarım bu yarışmayı kazanırım da fakirlikten kurtulurum artık. Zengin olurum arkadaşlar.
Ben de Semir arkadaşlar. Yarışma var dediler, geldim. Yani kazanacağız, ne yapacağız artık?
Yarışmacılarımızı da tanıdığımıza göre ben de artık kontrol evine geldim arkadaşlar. Burada böyle kameralar var. Buraya elenen arkadaşlar gelecek ve yarışmanın bitmesini bekleyecek arkadaşlar. Ben de tam olarak bu üst kattan, bu odadan yarışmayı yöneteceğim arkadaşlar. Burada kameralarımız var, böyle teker teker buradan bakacağım, izleyeceğim herkesi. Burada da ödülümüz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bin dolar arkadaşlar. Bu zamanda güzel bir ödül gerçekten. Bu arada söylemeden de geçemeyeceğim arkadaşlar. Bize bu imkanları sağlayan MINEGREEN YouTube kanalına abone olup videoda like atarsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Görünüşe göre özel time yaklaşmış arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Şimdiden kaçmaya başlayabilirsiniz.
Kaçın, geliyorlar, kaçın.
Kaçın.
Saklanın. Herkes kaçsın.
Koşun koşun.
Özel tim binaya giriş yapıyor arkadaşlar. Çok heyecanlı şu anda. Yarışma başlıyor. Herkes kaçtı ve saklandı. Bakalım özel tim neler yapacak.
<sighs> Ben arkadaşlar özel timden nasıl kaçtım görmeniz lazımdı ya. Nereye gireceğim ki şimdi, saklanmam lazım. Burada bir yere saklanmam lazım. Burası bence güzel ya, buraya gireyim ya. Kitapların arasına saklanırım, burada dururum. Oo güzel güzel, tamam burası güzel yer. Beni burada bulamazlar galiba arkadaşlar ya.
Arkadaşlar çok korktum ve kaçtım ama kendime çok güzel bir yer buldum saklanmak için. Burada biraz saklanacağım. Diğerlerini ararlarken ben de burada biraz saklanırım. Gelirlerse de bir çaresini bulup çıkmaya çalışırım. Ne yapayım artık?
Arkadaşlar orada biri var. Umarım beni görmez. Dur, kaçma. Hayır, beni gördü arkadaşlar. Bu gizli geçitten girmem lazım. Kaçmam lazım. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Umarım peşimden gelmez. Atlıyorum. Oo, Buradan çıkıyorum çıkıyorum. Evet. Buradan kontrol edeyim arkadaşlar, benim peşimden geliyor mu diye. Hayır, neredesin? Olamaz. Aa bakın bakın beni arıyor. Bana sesleniyor arkadaşlar. Neyse beni görmedi ya, ben biraz burada saklanırım o zaman.
Arkadaşlar galiba birini gördüler, peşinden gidiyorlar. Ben de biraz sessiz konuşayım da beni de duymasınlar arkadaşlar. Benim yerim güzel sonuçta. Saklanırım ben burada beş dakika. Direkt gelip böyle bir lavabonun içine girdim ben. Ne yapacağım ki burada? Ha, sesleri duyuyor musunuz? Bakın bakın.
Nereye gitti?
Sesleri duyuyor musunuz?
Hayır, neredesin? Olamaz. Nereye gitti bu ya? Nereye kaçtı bir anda?
Galiba birini kovalıyorlar arkadaşlar. Neyse şimdilik güvendeyiz demek ki. Sıkıntı yok şimdilik. Aklıma çok güzel bir fikir geldi ya. Ben bu asansörden direkt öbür eve gideyim. Bu evde zaten herkes saklanıyor. Hemen bulurlar burada. Öbür eve zaten geç gelirler bence ya. Hemen gideyim orada saklanayım. Oo, baksanıza. Direkt şu camdan girelim ya. Kapıya gerek yok. Çıkalım yukarıya. Hangi odada kalsam? Bu odaya bakalım. Burası biraz geniş, evet güzel, burası olabilir. Bir de öbürüne bakayım ama. Yok, burası olamaz. Burası dar dar olmaz. Burada saklanırım ben bu geniş odada. Hatta çatıya çıkayım, çatıya, evet evet. Yerim güzel ya ama bulurlarsa da artık böyle koşarak zıplarım, kaçarım giderim.
Arkadaşlar yarışma başlar başlamaz hemen buraya geldim. Burada iki tane motor buldum. Evet, buradan çıkıp gidebilirim arkadaşlar eğer bir sıkıntı olursa içeride. Kimseye de söylemedim arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Baksanıza. Motorları hemen alıp gideceğim arkadaşlar.
Nereye Hayır, neredesin?
Aa bir dakika bir dakika. Bak duyuyor musunuz?
Olamaz. Nereye gitti bu ya?
Birini kovalıyorlar. Ben hemen gidiyorum arkadaşlar buradan.
Nereye kaçtı ya?
Gidip ormanda saklanacağım. Oo gidelim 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 hemen gidelim. Hey dostum, o motor sesi nereden geliyor? Duydun mu? Bilmiyorum dostum. Hemen git onu kontrol et dostum. Burası bende.
Arkadaşlar ben de hemen üst kata çıktım ya. Böyle gideceğim arkadaşlar, bir yerde saklanacağım. Nerede saklansam ki? Ha burada saklanayım ya. Zaten burası iki odalı. Nereden gelirlerse. Burada. Aa motor sesi geliyor arkadaşlar. Motor sesi geliyor baksanıza. Birileri galiba motorla kaçtı. Aa neyse ben burada saklanayım biraz da. Şu kapıyı da açayım. Eğer gelirlerse direkt kapıyı kapatıp kaçarım arkadaşlar.
Arkadaşlar sanki polislerden birinin sesini duydum ya. O kim acaba? La orada bir polis, la polis, la kaçın, la kaç, la peşimden geliyor ya.
Hey dur, buraya gel.
Ya enayilik var mı polis? La beni yakalayamaz ya, <laughs> yakalayamaz ki, yakalayamaz. La kaçayım şuradan. La, la, la burada çıkılmıyor la, nerede çıkacağım? Hop, la çıktı. <laughs> Gelemiyor, gelemiyor. Lan ne yapıyorsun orada lan?
Dur kaçma, yakalayacağım seni, dur.
<laughs> Salağa bak ya, çıkamıyor ya buraya. Neyse ben kaçar ya, ben kaçar. Nereden kaçayım ki? Dur dur peşimden gelmesin şimdi. Şu çatıdan geri aşağı atlayayım da. Gideyim gideyim, dur dur. Hala orada mı enayi? Hop gitmiş galiba oradan ya. Şuradan ben aşağı atlayacağım. Hop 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 hop. Ah indim arkadaşlar. <laughs> Nasıl da atlattım ya keriz arkadaşlar.
Arkadaşlar enayi nasıl da atlattı polisleri, gördünüz mü? Helal olsun sana enayi. Hey dur, buraya gel.
Arkadaşlar oradan sesler geliyor. Bakın orada bir tane polis var evet. Birini mi yakaladı acaba? Aa benim yer değiştirmem lazım arkadaşlar. Beni de bulabilir hemen. Bir an önce buradan gitmem lazım. Ne yapacağım ben acaba?
Neyse ben kaçar ya, ben kaçar. Nereden kaçayım?
Aa enayi değil. Enayi gitme, orada polis var.
Dur kaçma, yakalayacağım seni, dur.
Enayi, arkadaşlar enayi yakalayacak ya. Ben atlıyorum atlıyorum ben. Aa, aa, bacağım çarptı. Suya düştüm arkadaşlar. Gitmem lazım buradan. Çıkmam lazım. Umarım beni bulamaz ya. Umarım sesi duymamıştır. Buradan gidiyorum ben. Asilbaş. Asilbaş ne yapıyorsun burada? Ne yapıyorsun?
Şşş, sessiz ol, burada saklanıyorum ben, başka yere gitsen.
Tamam ya of, ben başka yere gidiyorum. Şuradan atlayacağım yere. Hop.
Ah çıktım. Evet buradan başka yere gideceğim arkadaşlar ben. Orada Asilbaş saklanıyormuş maalesef. Neyse ben de buradan başka yere saklanacak yer bulurum kendime o zaman. Şuraya gireyim. Ha, burada mutfak var. Tamam tamam güzel, burası boş. Şuraya da bakayım da. Tamam orası da boş arkadaşlar. Ben burada biraz saklanırım o zaman.
Motorla buraya kadar geldim arkadaşlar. Geri kalan yolu böyle koşarak devam edeceğim. Biri peşimde olabilir ya. Şöyle hızlıca gitmem lazım arkadaşlar. Yukarı çıkmayayım ya. Yukarı çıkarsam beni hemen bulabilir. Şöyle aşağıdan aşağıdan gideyim arkadaşlar. Aşağıdan aşağıdan hızlıca gideceğim arkadaşlar ya. Biri peşimde olabilir. Onu buldum ama onu görmediğimi sanıyor galiba. Ve peşinden gideceğim, onu yakalayacağım arkadaşlar ya. Sessiz sessiz. Bakın bakın hala arkasına bakmıyor. Onu hemen yakalayacağım ya. Acaba Green kaçabilecek mi? Gerçekten çok heyecanlı dakikalar. Oo arkadaşlar galiba biri peşimde ya. Kaçmam lazım hızlıca. Nereye gideceğim ki? Arkadaşlar şöyle. Aa, aa bir tane mağara buldum arkadaşlar. Hemen içine girmem lazım. Oo baksanıza içinde de labirent var galiba. Oo ben burada kaybolurum. Zaten beni bulamazlar burada arkadaşlar. Bulsalar bile beni çıkartamazlar buradan. Şurada şuraya durayım da karşısına gelirlerse bile şurada karşısında dururum. Böyle bir yerden çıkar giderim herhalde ya. Hala kaçıyor, hala kaçıyor. Hiç arkasına bakmıyor. Onu kıskıvrak yakalayacağım. Nereye gidiyor bu ya? Bir türlü durmadı. Neyse yavaş yavaş şöyle gideyim de beni duymasın, arkasından hemen yakalayacağım. Nereye giriyor be bu? Mağaraya giriyor. Neyse şöyle yavaşça gidelim bakalım. Artık birilerini yakalaması lazım. Aa evet evet bakın bakın biri yakalanıyor evet.
<laughs> Arkadaşlar bu polisler biraz beceriksiz galiba ya. Baksanıza kimseyi yakalayamadılar. Burada sabahtan beri saklanıyorum arkadaşlar. Burada bakalım kimse var mı? Şu trambolinden yukarı çıkacağım arkadaşlar ya, sıkıldım burada. Hop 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 arkadaşlar çıktı. Aa!
Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Ya nasıl ya? Nasıl ben yakalanabilirim ya? Tamam ya, teslim oluyorum tamam ya.
Maalesef ilk elenenimiz Şakir oluyor arkadaşlar. Hey dur buraya gel.
Hayır olamaz, biri peşimde. Gitmem lazım, kaçmam lazım. Gidiyorum. <laughs> Kaçmam lazım. Kaçıyorum. Hala peşimde. Hayır hayır gelme. Kaç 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 kaç. Aa, arkadaşlar hala orada. Nasıl kovalıyor görüyor musunuz? Kaçıyorum. Aa orada orada evet. Kaçmam lazım arkadaşlar, gidiyorum. Gelmiyor mu?
Dur kaçma, yakalayacağım seni dur.
Hayır hayır orada geliyor geliyor arkadaşlar, gitmem lazım. Atlıyorum. Oh atlıyorum. Aa, aa arkadaşlar nasıl çıktım buraya ya? Aa, aa, aa. Şurada biraz saklanayım. Nefes nefese kaldım ya. Çok yoruldum. Onu atlattım galiba ya.
Bir türlü gelmediler ya, çıkacağım ben de, sıkıldım artık buradan. Şu kapıyı da açayım da. Ama camdan çıkacağım. Şuradan gideyim arkadaşlar. Ha o ne arkadaşlar, bir tane motor var orada. Baksanıza. Ona binip de ben gitmem lazım. Ha ben hemen gidiyorum ben. Ha, motor nasıl sürülüyordu? Motor sürmeyi biliyorum. Hayır, hayır.
Sürmeyi bilmediğin motoru neden kullanmaya kalkarsın ki ya? Ah fakir ah. Of.
<laughs> Arkadaşlar millet nasıl da yakanıyor öyle ya. Neyse ben iyi ki atladım oradan. Şu eve girelim bakalım. Ha, burada zil var. Basayım hele ya, kim varmış hele. <laughs> Basayım basayım şöyle. Şuradan girek bakayım, kapıyı da açalım. Kimse var mı evde? Kimse var mı burada? Kimse var mı? Alo. Kimse var mı? Hey. La polis yok, polis yok, çıkabilirsin. Kimse var mı?
La kapıyı kapatmış ha, kesin burada biri var. Hop! Dark buldum seni lan. Lan ne yapıyorsun lan burada? Enayi susar mısın? Burada saklamaya çalışıyorum, görmüyor musun? Lan ne susmaz, onlar öbür evde lan, bizi bulamazlar lan. Ya bak Enayi sus bak, zaten zile de çaldı, sana çok sinirliyim. İkimiz de yakalatmaya mı çalışıyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım. Ya yok bulmazlar ya, saklanak seninle beraber şurada ya, gel ya.
Kimseyi bulamadım ya bir türlü. Aha, oradan zil sesi geliyor. Aha, öbür eve galiba birileri gitmiş. Onları gidip yakalamam lazım. Evet evet, bakın orada biri var. Aa, hatta iki kişi var. Hemen şuradan aşağı ineyim de beni görmeden. Şuradan hemen aşağı ineceğim arkadaşlar. Hop. Şuradan da inelim. Hop hop hop. Evet, sessizce gidiyorum. Onları kıskıvrak yakalayacağım.
Enayi çok fazla ses yaptın ya. Koruma küçük eve yöneldi. Büyük evdekiler şimdilik güvendeler.
Arkadaşlar baksanıza, özel timden biri orada. Hey dostum, beni yakalayamazsın, labirentteyim. Sen öyle san, seni şimdi kıskıvrak yakalayayım da görsen. Oo, kendi kendine tuzak kurmuşsun sen. Hop, gel buraya bakayım, yakalandın. Gerçekten kendime tuzak kurmuşum ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ve Green de elendi arkadaşlar. Sadece altı kişi kaldı.
Ah, sonunda ya, buraya kadar tırmandım. Çok yoruldum, biraz içeri gidip dinleneyim artık. Bir yerde saklanmam lazım. Burada neler var? Şu pencereden biraz bakayım da. O çok yüksek ya, baksanıza. Oradan buraya kadar tırmandım resmen. Neyse, şurada yukarıda bir yer var galiba. Oraya gidip saklanacağım. Sonuna kadar da çıkmam zaten buradan. Şuradan çıkalım şöyle. Ah, tamam ya, burası güzel, burası güzel yer ya. Kimse gelemez zaten buraya. Gelirlerse de görürüm. Yukarı katalar, yukarı katalar, sesleri geliyor.
Sus lan, sus lan, bizi bulacaklar lan, sus.
Konuşuyorlar. Onları gidip hemen yakalamam lazım böyle.
Lan ne susmaz, onlar öbür evde lan, bizi bulamazlar lan.
Sessizce gideyim de duymasınlar hemen. Şuradan gideceğim yavaş yavaş. Hop, yakalandınız.
Hep bu enayinin yüzünden ikimiz de yakalandık. Ne? Enayinin yüzünden mi? Dark ben ne yaptım ya?
Gördüğünüz gibi iki kişi birden eğleniyor arkadaşlar. Enayinin yüzünden Dark da eğleniyor maalesef. Ve geriye sadece dört kişi kalıyor.
Herkes yakalanmaya başladı yavaş yavaş. Ben de artık yer değiştirsem iyi olacak galiba. Şuradan sessiz sessiz yer değiştireceğim arkadaşlar. Öbür odaya gideceğim. Beni kimse görmez umarım. Kimse yok. Boş gözüküyor aslında buralar. Hemen şu odaya gireyim de kapıyı kapatayım. Tamamdır, kapıyı da kapattığıma göre şurada biraz saklanabilirim arkadaşlar. Bence yerim güzel ya. Saklanıyorum ama bir yerlerden ses geliyor arkadaşlar. Kontrol etmem lazım. Şuradan çıkayım bakayım. Ha hayır, orada bir polis var. Hayır hayır. Ah, hayır. Sıkıştırdılar beni ya. Hayır ya. Olamaz ya. Olamaz ya. Nasıl yakalanırım ya?
Şekeri çok kötü sıkıştırdılar. Kaçacak yeri kalmamıştı. Yapacak bir şey yoktu zaten. Ve geriye sadece üç kişi kalıyor arkadaşlar.
Biri daha yakalamış, duydunuz mu? Neyse, umarım beni burada bulmazlar da ben kazanırım yarışmayı ya. Hey yukarıdaki, bir dakika, aşağıda ses geliyor.
Çabuk aşağı in.
Ha, beni bulmuşlar galiba. Beni bulmuşlar.
Çabuk.
Çabuk aşağı gel. Hayır gelmeyeceğim, kaçacağım, hayır. Dur kaçma, yakalayacağım seni, dur. Hayır yakalayamazsın beni. Gitmem lazım. Buradan gitmem lazım. Çatı çok yüksek. Nereye gidebilirim ki buradan? Oh, gerçekten çok yüksek. Ne yapacağım? Şu suya atlayacağım galiba artık. Yapacak bir şeyim kalmadı.
Gidiyorum. Aa! Şşş, içeride birisi var galiba. Sessiz ol. Sen şimdi arkadan dolaş. Ben de kapının önünde durup bekleyeceğim. Anlaştık mı? Anlaştık anlaştık. Tamam o zaman ben bekliyorum. Sen de çabuk dolaş.
Hadi ya, birileri daha yakalansa da şu yarışma bitse kazansam. Ha, orada ne, pencerede biri mi var?
Hı.
Olamaz, beni bulmuşlar galiba, kaçmam lazım. Hayır ya. Ya hayır ya. <laughs> Hayır, beni nasıl yakalarsınız ya, ben kazanacaktım. <laughs>
Semira'yı da sıkıştırdılar ve maalesef Semira da yakalandı. Görünüşe göre iki kişi kaldı arkadaşlar. O sola kalan iki kişi de maalesef ortalarda gözükmüyor. Demek ki iyi saklanmışlar.
Akıntı beni buraya kadar sürükledi arkadaşlar. Yüzmek zorunda kaldım. Aa, tamam gidiyorum. Arkadaşlar nereye gidiyorum bilmiyorum ama saklanmak için güzel bir yer galiba. Aa, o da kim? Fakir. Fakir değil mi o? Fakir ne yapıyorsun burada?
Motorla buraya düştüm Asilbaş. Ne zaman düştüm bilmiyorum ama uzun zamandır buradayım galiba. Kimse bulamadı beni.
Motorla mı düştün? Motor nerede? Motora ne oldu?
Motor patladı herhalde Asilbaş. Boş ver motoru şimdi, bana yardım et.
Çok yüksekten düşmüşsün. Geçmiş olsun fakir ya. Benim bir fikrim var. Bence ödülü paylaşalım. Zaten sadece ikimiz kaldık.
Ödülü paylaşmak çok iyi fikir bence Asilbaş. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim fakir. Hadi gidip ödülümüzü paylaşalım.
Tamam o zaman yardım et de kalkayım gidelim.
Ödül elinde ama iki yarışmacıyı da göremiyorum. Kameralarımda göremiyorum ikisini de. Acaba neredeler ya? Kim kazanacak? Aa bir dakika. Bunlar onlar değil mi ya? Aha bulduk onları. Bir sıkıntı olmalı galiba. Hemen inip onların yanına gidiyorum. Arkadaşlar siz de gelin. İkisi de orada. Bir sıkıntı olabilir. Onlara yardım etmeye gidelim. Hadi gelin. Arkadaşlar ne oldu ya? Bir sıkıntı mı oldu? Hemen tekneye atlayıp geldik hepimiz. Ne oldu? Sıkıntı nedir?
Alper, fakir uçurumdan aşağı düşmüş motorla. Ben de hemen onu görünce yanına gittim, yardım ettim.
Evet Alper abi, uçurumdan aşağı düştüm. Asilbaş da bana yardım etti.
Peki fakir geçmiş olsun ne diyelim. Ama şimdi ikiniz de buradasınız. Yarışmayı kim kazandı peki?
Asilbaş'la ödülü paylaşmaya karar verdik Alper abi biz.
Evet evet ödülü paylaşmaya karar verdik. En iyisi bu olur diye düşündük.
O zaman ikinizi de tebrik ediyorum ya. Gerçekten iyi iş çıkardınız. Birbirinize de yardımcı oldunuz gerçekten. O zaman ödülünüzü veriyorum. Güle güle harcayın ve paylaşın. Evet arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Gördüğünüz gibi dostluk kazandı. Asilbaş ve Fakir para ödülünü paylaştılar. Eğer videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Bizi kırmayıp buraya gelen özel time ve arkadaşlarımıza da çok teşekkür ederiz. Şimdilik görüşmek üzere.
Güle güle.
Güle güle.
Görüşürüz.
Görüşürüz.